Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Arkadaşlar, zenginsiniz ve elinizde bu var. Bir de demir bloğu var. Ama çok zenginsiniz. Aşırıdır. Ama zengin olmanıza rağmen elinizde bir tane bile iksir yok. Size bugün sınırsız iksir üretmenin yöntemini göstereceğim. Kaç tane var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 bloğu koyuyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Böyle koyduktan sonra arkadaşlar, isterseniz şöyle bir sayın. <clears throat> 5 olsun da tam ortasına koyalım. Evet, şöyle. Evet, oldu. Bunun tam ortasına arkadaşlar bunu koyuyoruz. Ve elimize zümrüt alıyoruz. Evet, zümrütleriniz de var bir sürü. Veya diamond olur. Bak, diamond, demir, altın, zümrüt. Mesela bakın, demirle göstereyim size. Demiri koydum. Ama demirli olmadı nedense. Ha, seçmedik çünkü. Demiri koydum. Mesela vuruşu seçtim. Tamam. Neden olmadı? Ha, oldu oldu. Bir süre sonra. Bakın 7, 10, 9, 8, 7, 10. Bak, sınırsız. Ama arkadaşlar mesela bunu mesela çok uzağa gitmeniz gerekti. Ama o zaman bitiyor. Hop, beni bekle, gitme lütfen lütfen. Tabii yanına yaklaşınca tekrar, yani etkili mesafesi bunun yani şu kadar falan uzağında olmanız gerekiyor. Bunu hala sınırsız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha son geldi. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.